Skype hemen selam arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Zone seksen beş haritasındayız. dördüncü bölümde karşınızdayım bakalım. Ee, yine aynı yere gideceğim. iki bir ve başladı. Ee, bu iki kişi gidiyor. Ee, sağ kır, tamam, o chest'i açtı. İnşallah kılıç çıkarmaz. Hadi inşallah kılıç çıkarmaz. Ee, şu anda bakamayacağım arkama. Gel buraya gel. Öyle kaçmak yok. Ha, tamam, o sola döndü. Pardon, sağa döndü. Yönleri şaşırdım artık. Ee, ilk üç bölümdür hep kaybettik. Clean up yedik. Ama bu sefer kazanacağımıza inanıyorum. Kazanmak demeyelim, o biraz beni aşar ama en azından deathmatch'e kalsak bile o yetiyor. Ee, yeter yani. Şöyle şunu siktir edelim, şunu da atalım. Ee, güzel taş kılıç. Ee, demir kask. Ay, Steam yok. Yine sıkıştık stick konusunda. Şimdi şuradaki eşyaları almak istemiyorum ben, yerdekileri. O yüzden. Hayır, aldım, evet. Çok cenabet. Hemen şu karşıya doğru gideyim. Bu tier bir mıydı acaba? Tam olarak bilmiyorum. Oo güzel. Demir kaskım var. Bir chest plate olsa yetecek. Bu arada ben bir item düzenlemesi yapalım. Item midir artık? Item mıdır? Yani box'a. Onun düzenlemesini yaptık. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Güzel stick. Ee, bundan bir önceki oyunda üçüncü bölümden bahsetmiyorum. Of, ölecek, ölmey ölmezdim de düşüyorduk. üçüncü bölümden bahsetmiyorum dediğim gibi. Ee, altı bölümdür. Ne altı bölümü? altı keredir. Ee, bunun denemesini yapıyorum şu anda. Ee, Survival Games çıksın diye. Ee, işte bir önceki oyunda Clean Up'a doğru gittim. Adamın yarım kalbi vardı, kestim. Bir adam daha kes. Ee, ondan sonra bir adam daha geldi, onu da kestim. Yarım kalbim kaldı. Altın elma, altın elma yedim. Ondan sonra adam baltayla gelip beni öldürdü. Taş balta da değil, tahta balta yani. Ee, iki kalbim bine, iki kalbim mi ne vardı? Adamı yaktım, o kadar oltaladım ama hiçbir faydası olmadı. Ee, şu tarafa doğru gidelim. Yine de öldüm. Ee, şunları at. Altın kalsın. Ee, belki altın elma yaparız bulamazsak. Ve altınımız yeterse.
Ee, karşıya inşallah birisi gitmemiştir. Bu yerdeki, evet, gel hacı. Evet, çok güzel, adam bizi fark etmedi abi. Ova. Bir kere daha vurursam ölecek. Ölecek mi? Ölecek mi? Evet, öldü. Hemen kaçalım. Oo. Abi diamond kılıç yapmış. Hemen çıkalım yukarı, birisi gelmesin. Şu anda adam ne küfür ediyordur. Diamond. Oo, bakalım. Chest plate yok. Şöyle ok yirmi tane. Şunu bire. Şu üçe. Çakmak yapalım hemen. Tamamdır. Bu pişmiş tavuk mu? Evet. Artık bir dia kılıcım var. Ama boşu boşuna ok attım. Al bir daha atayım. Evet, ok denemeleri. Alalım <laughs> okları geri. Onlar bize lazım olacak çünkü. O yedi kişi kaldı. Tamam, altı kişi. Bana bulaşmayın da. Yani ben üstüme düşenin fazlasını yaptım. Bir kişi kestim. O yeter bize. Zaten P V P ile alakalı hiçbir şeyim yok. Block hit bile yapamıyorum. Ama ne gerek var block hit'e? Oo, stick. Pişmiş tavuk. Ok. Aa, kurabiyeye gerek yok. Doyurmuyor çünkü. Aa, burası orta mı? Evet. Bakalım insancıklar var mı? Ha, şurada da chestler var. Chestplate ne? Hemen alalım. Şunu çıkar. Haşlanmış patates. Tamam. Çiğ zannettim bir ara. Çünkü texture pack'ten belli olmuyor. Ha, bu arada Red Game'in texture pack'ini kullanıyorum. P V P texture pack'i. Ee, bunu da belirtmiş olayım, söyleyeyim. Bakalım şöyle gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Ortada kimse var mı? Yok. Abi ben hiç girmeyeyim ortaya. Çok açıklık bir yer olduğu için beni yemiyor orası. Aa, evet, fall damage. Bir daha fall damage. Bir daha. Bir daha. Yemedik. Evet, iki kalp yedik galiba. Bir adam var. Hiç sevmiyorum şöyle açıklık yerleri. Ben kapalı yere doğru gideyim de. Nasıl olsa gideceğim yerlere gittim. Bir tane de adam kestik. O yeter. Buranın girişi yok mu? Çocuğum. Yok demek. Evet. Aa, şu uçağa gidelim. Orada bir tane double double chest vardı. Tier iki mu tier bir mi hiçbir bilgim yok. Altın çıkanlar, e, chest'in içinde altın çıkanlar, onlar tier bir oluyor galiba. E, öyle diye biliyorum.
Altın mıdır demir midir hiçbir bilgim yok ama olsun. Chest açmak mı önemli? Tier bir veya Tier iki mu aramak daha önemli? Ee, bence hiçbir önemli değil. Evet, oyunu kazanın yeter. Veya deathmatch yapalım. Aa, şu ağacın tepesinde de vardı bir tane. Oraya gitmeyeceğim. Evet, evet, davul burada. Almamışlar, tamam. Şunu da alalım. Ee, full demir set olduk. Düşün, ben parkur özürlü olduğum için. Evet, otuz saniye sonra deathmatch başlıyor. Video çıktı. Süper. Şimdi ben buradan düşersem e, bayağı bir söverim kendime. O yüzden hiç açıklık yerlere falan girmeyeyim. Aa, burada da vardı. Tamam. Almaya gerek yok. Zaten otuz saniye sonra deathmatch başlıyor. Bak, deathmatch'te kesin öleceğiz. Ha, oku alalım. Tamam, kaçırmadık. Evet, team oldu. Şş, şş. Oo hacı. Hacı. bir, iki, bir ve oba, atamadım. Kapışın lan siz. Kapışın lan. Kapışın oğlum. Bak. Dur, yemeyeceğim. O çarpıldım. Neyse, Allah ne verdiyse. Yallah. Yallah. Kapış. Kapış, öleceğim. Öleceğim. <laughs> Öldüm. Bakayım diğer adam deva- devam ediyor mu hala oyuna? Evet. Devam ediyor. Evet, kazandı. Kazandı kardeş. Neden team olmadın benimle? Ben sana attım ama sen kaçtın. Evet, bu kazan. Adam full. Allah'ım, şu tipe bakar mısınız? Neyse, o zaman bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi seyirler ve oyunlar, abone olmayı unutmayın. Tabii ki de beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz. Tabii ki de bir sonraki bölümde. <laughs>